Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi kitabı sayfa yetmiş sekizi işleyeceğiz. Konumuz Bir Sure Tanıyorum, Felak Suresi ve anlamı. Felak Suresi bize hangi mesajları vermektedir? Sureye göre nelerden Allah'a sığınmamız gerekir? Arkadaşlarınızla konuşunuz. Felak Suresi bizlere sığınılacak kötülükleri saymış ve mesaj olarak her kötülükten sığınmayı yol olarak göstermiştir. Ancak kötülükten koruyacak olan her gücün üzerindeki güç olan Allah'a kolay gelir. Bu yüzden her anımızda ve korunmak istediğimiz şeylerden Allah'a güvenmeliyiz. Dedelerimiz sayıları az ve silahları yok denecek kadar az insan olmasına rağmen birçok savaşta hep bu tevekkülle galip gelmişlerdir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.